Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Samsung Galaxy S24 Ultra ile Samsung Galaxy S25 Ultra'nın arasındaki farklara değineceğim ve geçtiğimiz günlerde ben bir geçiş yapmıştım. Samsung Galaxy S25 Ultra'ya geçmiştim S24 Ultra'dan. Bununla ilgili yaşadığım deneyimi aktaracağım. Bu bir inceleme videosu değil ama en azından S24 mü S25 mi diyenler var aramızda. Onların kafalarındaki soru işaretlerinin bir kısmını gidereceğim. Bir de S25 Ultra ile S24 Ultra arasındaki farkları anlatacağım. Şimdi ilk olarak tasarımla başlıyorum arkadaşlar. Şimdi ben bir ön inceleme videosu yayınlamıştım. Hatta bir de dikey videolar falan da yaptım. S25 ailesiyle ilgili ve S25 Ultra ile ilgili. Bunlara gelen eleştirilerden bir tanesi de ben videoda şunu söylemiştim. Daha köşeli bir tasarıma geçti demiştim. Aslında şöyle bir durum var. Evet, bazı bölümleri özellikle telefonun köşeleri biraz daha böyle kavisli hale geldi. Orada bir sorun yok. Zaten onu gösteriyorum videoda da. Ama köşeli hale geldi dediğim tarafları özellikle önden arkaya doğru olan bir kavis vardı normalde S24 Ultra'da. Artık S25 Ultra'da böyle bir kavis yok. Ön taraf oldukça keskin bir şekilde geliyor arkadaşlar. Önden arkaya doğru. Yani yanlardan baktığımızda o önlerden arkaya doğru bir hareket tarzı vardı. Bir tasarım vardı. Bu tasarım artık çok daha keskin. Köşelerden baktığımızda S24 Ultra'yı eleştirenlerin çoğu o köşelerin çok keskin olduğunu söylüyorlardı. O köşeler daha yuvarlak hale getirilmiş. Yan taraflardan böyle bir çerçeveler daha yuvarlak hale gelmişken önden arkaya doğru olan çerçeveler ise daha keskin hale gelmiş. Benim söylemek istediğim buydu ama bazı aklı evvel diyeyim arkadaşlar. İşte sen gözlük al, işte doktora git falan gibi böyle garip yorumlar yaptılar. Klavye delikanlısı deyip geçiyoruz onları arkadaşlar. Olayın özü buydu. Önceki tasarımı beğenmeyenlerin bazıları, ben video paylaştıktan sonra yorumlar geldi videoların altına. Bu tasarım daha iyi olmuş dedi. Bazıları da hayır yine kötü bir tasarım devam ediyor dediler. Artık bu bir zevk meselesi. Kimisi köşeli seviyor, kimisi yuvarlak seviyor, kimisi öyle seviyor, kimisi böyle seviyor. Herkesi mutlu etmek zor tabii ki. Siz de kendi zevkinize göre bir karar verirsiniz diye düşünüyorum tasarım konusunda. Tasarımla ilgili birkaç notum daha var arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Artık telefon daha ince hale gelmiş. Her iki telefonun da boyutlarını şimdi ekranda size göstereceğim. Telefonun ekranı büyümesine rağmen 6.8 inçten 6.9 inçe çıktı. Yani 0.1 inçlik bir ekran büyüklüğü söz konusu. Telefon daha ince ve kasa olarak da biraz daha küçük bir kasa haline gelmiş. Boyutlardan zaten bu da net bir şekilde anlaşılabiliyor. Hatta ben şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Eski bir kılıf vardı bende S24 Ultra'da kullandığım. S25 Ultra'da oluyor. Birazcık telefon içinde biraz böyle bol geliyor açık söylemek gerekirse ama oluyor. Birçok yeri falan oluyor. Enteresan bir durum. Yani bugüne kadar pek yaşamadığım bir durum. Bir önceki telefonun kılıfı bir sonraki telefona uyma durumu bu modelde söz konusu. Tam olmuyor ama neredeyse %90-95 oranında uyuyor arkadaşlar. Bir de telefonun boyutundan ziyade ağırlığı da hafiflemiş. Önceki sürüm yani S24 Ultra 232 gramken bu model 218 grama düşürülmüş arkadaşlar. Bu da önemli ve güzel detaylardan bir tanesi. Yani telefon daha hafiflemiş birçok özellik eklenmesine rağmen.
Tabii ki kanalı takip edenler ve beni tanıyanlar biliyor ki ben tablolarla çalışmayı seviyorum. Bu iki model için de özel bir tablo hazırladım. Şu anda ekranda o tabloyu görüyorsunuz arkadaşlar. Tabloda S25 Ultra ile S24 Ultra arasındaki farklılıklar net bir şekilde belli oluyor. Hatta daha iyi belli olsun diye ben farklılıkları böyle daha koyu bir renkle yaptım arkadaşlar. S25 Ultra'nın ilk dikkat çeken özelliği tabii ki farkı ekranın daha büyük olması. Çözünürlük aynı kalmış. Corning Gorilla Glass Armor iken Armor 2'ye terfi etmiş. Ekran parlaklığı aynı, RAM aynı, depolama alanları aynı. İşlemci tarafında tabii ki Snapdragon 8 Gen 3'ten Snapdragon 8 Elite'e bir terfi söz konusu. GPU tarafında da Adreno 750'den Adreno 830'a terfi edilmiş. Ekran yenileme hızı aynı. İşletim sistemi tarafında S25 Ultra Android 15 ve arayüz olarak da One UI 7.0 ile geliyor. Ama bu güncellemeler S24 Ultra'da gelecek. Verilen bilgiler, açıklamalar 7 Şubat'tan itibaren One UI arayüzünün diğer Samsung telefonlarda geleceğinin bilgisini verilmişti zaten. Muhtemelen hani Şubat'ın ortalarına kadar Türkiye'de gelir diye tahmin ediyorum. Bunlar tahmin, kesin bilgi değil ama muhtemelen Şubat ayı içinde One UI 7 arayüzü ve Android 15'te S24 Ultra ve diğer S24 modellerine de gelir diye düşünüyorum. Suya dayanıklılık tarafında yine aynı durum söz konusu. IP68. Kamera tarafında önemli bir değişiklik var arkadaşlar. Kameradaki en önemli değişiklik artık ultra geniş açı kamerasının 12 megapiksel yerine 50 megapiksel olması ve aynı zamanda Nightography özelliğine de kavuşmuş olması. Yani çözünürlük artmış. Bir iki ek özellik daha gelmiş kamera tarafında. Kamera tarafında teknik özellik olmayan ama yeni fonksiyon olarak gelen bir iki özellik var. Onları da birazdan anlatacağım. Parmak izi okuyucu var yine ekrandan. Wi-Fi 7 ikisinde de var. Bluetooth 5.3'ten 5.4'e terfi etmiş. Pil kapasitesi aynı. Kablolu, kablosuz ve ters şarj özellikleri yine aynı. Kapasitelerde bir değişiklik yok burada. S Pen ile ilgili çok önemli bir değişiklik var. Bu epey eleştirilen bir özellik oldu. Bazıları yazdı bana hatta bunu. S Pen'de artık Bluetooth özelliği yok. S25 Ultra'da yok yani. Bu ne demek oluyor? Air Gesture dediğimiz böyle hani kalemi açıp işte böyle hareketlerle bir şeyler yapıyorduk daha önce ve kamerayı kullanabiliyorduk. Kamerası özellikle kalemle hani uzaktan bir çekim yapacağımız zaman basıp fotoğraf ve video işte modlarına ön arka kameraya falan geçiş yapabiliyorduk kalem yardımıyla. Artık bu özellikleri kullanamayacağız anlamına geliyor. Yalnız bu arada Samsung'un Bluetooth özellikli bir S Pen çıkaracağı, yani S25 Ultra için iddiaları var. Yani kalemi ayrıca Bluetooth'lu alabilme ihtimali olacak. Fakat bu nasıl olacak bilmiyorum. Yani telefonu alırken mi olacak yoksa sonradan mı alacak, o belli değil. Bununla ilgili bazı dedikodular dolaşıyor internette. İşte bir memo varmış da Samsung çalışanlar arasında paylaşılmış da vesaire diye. Olabilir de olmayabilir de, kesin bir bilgi değil bu arada, onu söyleyeyim. Ama S25 Ultra'daki kalemde, yani S Pen'de ne yazık ki Bluetooth özelliği yok arkadaşlar. S24 Ultra'da var. Yapay zeka özellikleri zaten ikisinde de vardı ama S25 Ultra'da biraz daha gelişmiş deniyor. Biliyorsunuz Google'un Gemini ya da Gemini, bizdeki okunuşuyla Gemini'si var biliyorsunuz, yapay zekası. Google Asistan da adını Gemini'ye çevirdiler. Bununla beraber işte bir şeyler yapabiliyorsunuz. Böyle Brief Now diye bir şey var. İşte orada size bugün toplantınız var, yarın bir şeyiniz var, işte dikkat edin hava şöyle olacak falan filan söylüyor ama hani bana çok matah bir şey gibi gelmedi. Zaten Gemini çok düzgün çalışmıyor her zaman. En azından normal zamanda da böyleydi biraz. O yüzden bana böyle wow aman yarabbim diyecek bir şey gelmedi. Yani ön Videosunda söylemiştim bunu ama orada deneme imkanımız olmamıştı. Birazcık deniyorum, kurcalıyorum. Hani bir şeyler yap diyorum mesela, yapamıyor gemini. Yani öyle oradan onu yap, buradan bunu yap, sofistike bir şeyler yapacaktı. Pek yapamadığını gördüm, onu açık söyleyeyim. Ama var mı? Var ve bu özellikler muhtemelen S24 ailesine de gelecek. Çünkü çok zor bir şey değil bu. Yazılımsal bir iki değişiklik bence gelir diye tahmin ediyorum. Bu konuda bir resmi açıklama yapılmadı. Bu benim kişisel fikrim. Gelmeyebilirdi ama gelmese de dünyanın sonu değil bu arada. <laughs> Onu fark ettim. Ama var yani birkaç böyle farklı yapay zeka özelliği var. Benim hoşuma gidenleri de birazdan söyleyeceğim size. Özellikle video tarafında çok güzel yapay zeka destekleri gelmiş. Onlardan ayrıca bahsedeceğim. Güncelleme tarafında her iki telefonda 7 Android ve 7 yıl güvenlik güncellemesi veriyor. Ağırlık tarafında söylediğim gibi az önce bahsetmiştim. S24 Ultra 232 gram, S25 Ultra ise 218 gram bir hafifleme söz konusu. Fiyatları da ekranda zaten görüyorsunuz. Fiyatlara baktığımızda arada kabaca 20 bin lira bir fark var. Şimdi kamera ile ilgili teknik olmayan bazı güncellemeler de var. Örneğin log video çekebiliyor artık ki ben S24 Ultra'da bekliyordum bu özelliği ama gelmemişti. Log video nedir? Hani son kullanıcı için çok önemi var mı? Bence yok. Biraz daha bizim gibi profesyonel bir iş yapıyorsanız log dediğimiz özel bir format var. Özellikle profesyonel kameralarda vardır. Bu iPhone Pro ve Pro Max modellerinde bulunuyor. Modda video çektiğinizde daha sonra düzenleme programlarında bunlara renk atmak dediğimiz bir tabir var. LUT dediğimiz bazı eklentilerle bunlara bir renk düzenlemesi yapabiliyorsunuz. Bu da çok geniş bir anlamda kullanım imkanı sağlıyor. Ama son kullanıcı için hani log olması çok önemli bir özellik falan değil. Ama benim gibi kullanıcı için çok önemli bir özellikti. Bence bunun gelmesi iyi oldu. Ben bunu denedim. Gerçekten de güzel log videoları çekebiliyorsunuz ve daha sonra işte Premiere'de veya ilgili bir yazılımda bunları düzenleyebiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Bunu beğendim. Bir de yapay zekanın videoda kullanımı da var artık. Eskiden fotoğrafta kullanıyorduk. Evet doğru. Hala da kullanabiliyoruz S25 Ultra'da ama artık videoda da yapay zekayı kullanabiliyoruz. Burada sesleri ayırabiliyor. Ben bununla ilgili bir tane dikey video yayınlamıştım. Merak edenler onu da izleyebilir. Hatta buraya da koyarım aynı videonun örneğini. Saç kurutma makinesiyle bir kayıt yaptım. Aynı anda video çektim ve daha sonra yapay zeka o saç kurutma makinesinin sesini ortadan kaldırdı. Şimdi o videoyu izleyelim. Daha sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Şu anda izlemekte olduğunuz videoyu Samsung Galaxy S25 Ultra ile kaydediyorum. Bir saç kurutma makinesi çalışıyor şu anda. Şöyle göstermiş olayım. Ve videodaki yapay zeka üzerinden sesleri ayırma özelliği sayesinde buradaki gürültüyü engelleyeceğim. Önce bu videoyu izleyeceksiniz. Daha sonra düzenlenmiş videoyu izleyeceksiniz arkadaşlar. Şu anda izlemekte olduğunuz videoyu Samsung Galaxy S25 Ultra ile kaydediyorum. Bir saç kurutma makinesi çalışıyor şu anda. Şöyle göstermiş olayım. Ve videodaki yapay zeka üzerinden sesleri ayırma özelliği sayesinde buradaki gürültüyü engelleyeceğim. Önce bu videoyu izleyeceksiniz. Daha sonra düzenlenmiş videoyu izleyeceksiniz arkadaşlar.
Şimdi gelelim hepinizin merak ettiği soruya. S24 Ultra mı, S25 Ultra mı? Şimdi arkadaşlar çok açık ve net konuşayım. Çok kısa bir süredir kullanıyorum. Yaklaşık bir hafta olmadı gibi veya işte bir hafta birazcık geçmiş gibi. Açık söylemek gerekirse bence S24 Ultra'nız varsa S25 Ultra'ya geçmeye hiç gerek yok. Net konuşuyorum. Peki ikisine de sahip değilsiniz. Hangisini almalıyım? Yani 20 bin lira cebimde kalsın derseniz ben S24 Ultra'yı da öneririm. Yani aralarında neredeyse hemen hemen hiçbir fark yok. Fiziksel olarak da çok ufak tefek farklar var. Mesela kamera tarafında arkadan bakınca evet ikisinin kameraları belirgin bir şekilde farklı bir tasarımla geliyor. Yani donanım özellikleri aynı belki ama tasarımlar biraz daha böyle S25 Ultra'da biraz daha kameraların etrafı siyah bir çerçeveye sahip. Biraz daha böyle estetik görünüyorlar. Onu söyleyebilirim ama onun dışında bir fark yok arkadaşlar. 20 bin lira cebimde kalsın derseniz ve yani 7 yıl zaten güncelleme alacak S24 Ultra'da. Bir tanesini alacak yakın zamanda. Yani 15'te itibaren 14 ile gelmişti biliyorsunuz. 15 alacak. 16, 17, 18, 19, 20, 21'e kadar alacak. Yani Android 21'e kadar güncelleme alacak. Bence bir sorun yok. Yani özellik olarak da S25 Ultra'dan böyle hani fersah fersah eksikliği de yok. Birçok özelliği zaten hemen hemen aynı ve benzer şekilde kullanabiliyorsunuz. Pil ve diğer özelliklerini çok fazla test etme imkanım olmadı henüz. Daha yeni yeni telefona alışmaya çalışıyorum S25 Ultra'da ama şunu söyleyebilirim. Şarj süresi vesairesi birebir aynı gibi. Yaklaşık 1 saatte %100'e şarj oluyor S25 Ultra'da. Zaten S24 Ultra'da yaklaşık 1 saatlik bir şarj süresine sahipti. İkisi de zaten 45 Watt kablolu şarja sahip. Bu videoda Samsung Galaxy S25 Ultra ile S24 Ultra arasındaki farklılıkları anlatmaya çalıştım. Bence pek farklı da yok bu arada, <laughs> onu da söyleyeyim. Yapay zeka tarafında S25 Ultra biraz daha iyi. Tabii ki işlemci daha güçlü. Yani Snapdragon 8 Elite daha güçlü. Ona kesinlikle hani aksini iddia etmiyorum. Ama hani o güç size ne kadar gerekli ya da Snapdragon 8 Gen 3 daha az güçlü olması sizi yarı yolda bırakacağı anlamına mı geliyor? Hayır, bence hayır. İki işlemci de gayet güçlü işlemciler ve günümüz şartlarındaki birçok işinizi veya günlük ihtiyaçlarınızı fazlasıyla karşılayacak amiral gemisi işlemciler. Ama tabii ki Snapdragon 8 Elite daha güçlü, daha performanslı bir işlemci olduğu konusunda onu da söyleyeyim, onun altında çizeyim. Ama önemli konu bu güce sizin ihtiyacınız var mı yok mu? Bu iki telefonla ilgili benim anlatmayı unuttum. Sizin merak ettiğiniz konular mutlaka vardır. Yorumlarda yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Elimden geldiğince bütün yorumları bizzat yanıt veriyorum. Bazen böyle abi lütfen cevap ver, yalvarırım, ölürüm, bitiririm falan gibi böyle yorumlar atıyorsunuz. Atmanıza gerek yok. Onları söylemenize gerek yok arkadaşlar. Ben zaten bütün yorumlara bizzat olarak cevap veriyorum. Sizden de bir ricam, ben bu kadar çaba gösterirken ki birçok YouTuber bunu yapmıyor arkadaşlar. Ben elimden geldiğince yanıtlamaya çalışıyorum. Siz de kanala abone olarak destek olursanız benim için harika olur. Çünkü bu çabaların bir şekilde karşılıksız kalmaması lazım. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Beni aynı zamanda sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bütün sosyal medya hesaplarımın linkleri de açıklamada yer alıyor. Oralarda da böyle günlük paylaşımlar vesaire de yapıyorum. Hatta dikey videolarımı sosyal medya hesaplarımda daha hızlı ve daha çabuk paylaşıyorum. Oralardan da beni takip ederseniz teknolojiyle ilgili birçok yeniliği kaçırmazsınız, benden söylemesi. Farklı bir inceleme videosunda karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.